Def etmek hususunda nihayet dereceye kadar çalışmanızı hasseten emir ve tavsiye eder, cümlenizi Hak Teâlâ'nın yardım ve inayetine emanet eylerim. İşte bu ferman halkın ve askerin moralini bir hayli yükseltti.
يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالآخرة هم يوقنون. أولئك
Emvata bel ahya'un inde rabbihim yurzakun. Ya Rabbi, bundan yüz kırk üç yıl önce senin vermiş olduğun imanın cesaretiyle milleti için, milletinin birliği, beraberliği top ve cümle geçmişlerimizin ruhlarına gönderiyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, dinü devlet, mülkü millet için fedai can eden, aziz kanlarını akıtan aziz şehitlerimizin ruhlarına gönderiyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi.
İlâ yevmil kıyame yaşayabilmeyi, yaşatabilmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Devletimizi payidar, geçmişlerimizin ruhu için, ibadetlerimizin, dualarımızın kabulü için, burada destanlaşan şehitlerimizin, nene hatunlarımızın, genç kızlarımızın, yaşlılarımızın, dedelerimizin, gençlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
Doğma büyüme Erzurumluyum. doksan üç Harbi'nde burada destanlaşan bir zaferi kazandıran ecdadımızın hatırasını yad etmeye, onların ruhlarını şad etmeye, bizler de kendilerine layık olmaya için geldik. Cenab-ı Allah onların makamlarını âli eylesin inşallah.
Tarihimizle ve ecdadımızla e, hakikaten e, gurur duyuyoruz. E, Erzurum'da e, az önce de konuştuğumuz gibi tam manasıyla bir sivil kalkışma e, meydana geldi. Bunu pozitif anlamda söylüyorum tabii ki. E, emperyalist güçler Osmanlı İmparatorluğu'na hem doğudan hem de batıdan saldırmış vaziyetteydi. Aslında batıdaki batıdaki saldırılarında muvaffak oldular. Ama e, Erzurum'da hiç tahmin etmedikleri bir durumla karşı karşıya kaldılar. E, kahraman e, ordumuz ciddi anlamda mücadele ediyordu Aziziye tabyalarında. Ancak tabyaların düştüğünü fark edince özellikle e, Rus ordularına e, Ermeniler o kapıları açmıştı biliyorsunuz. E, içeriye sızmışlardı. E, sabah e, burada din görevlerimizin de e, milli ve manevi duygusu yüksek olan din görevlerimizin de hakkını teslim etmemiz lazım. Selalar okundu sabahleyin, tıpkı bu sabah okunduğu gibi Erzurum'da ve herkesi, bütün vatandaşları Aziziye tabyalarına yardıma koşmaya davet ettiler. Başta Nene Hatun e, beşikteki bebeğini bırakarak benim bebeğim anasız babasız büyür ama vatansız büyüyemez e, sözüyle böyle tarihe nakşedilmiş o sözle beraber herkes e, tabyalara koştu. beş yüzün üzerinde sivil şehidimiz var ve emperyalist güçler geri püskürtüldü. Yani ne kadar e, övünsek azdır hakikaten. Yani bizim tarihimizde böyle bir lekemiz yok. Allah'a şükür olsun. Bazı milletlerin tarihleri gibi bizler emperyalist duygularla veyahut da bir takım materyalist felsefelerle hareket etmiş bir millet değiliz. E, ecdadımızla ne kadar gurur duysak azdır.
Ordu ey şanlı asker, haydi gazanfer, ummanı safter, bir elde kalkan, bir elde hançer, serhate doğru ey şanlı asker. Yemen çöllerinde sığınak Gönderlerinden hiç bilmedi daha.
Ülkeye bir medeniyet getiremedi.
Tamam.